Merhabalar arkadaşlar. Bugün sevde kardeşim yanımda. Hoş geldin Fatma.
Hoş bulduk.
Yo, şimdi o köpeği bilemezsin. Şimdi sen böyle kombin yapacaksın. Mesela onların, ben sana söyleyeceğim hangi kombin olduğunu.
Tamam.
Sonra sen de yapacaksın. Tamam mı?
Tamam. Nereye gideyim?
Bekle şimdi başlıyor, bekle.
İstediğim üstleri alabilirim.
Evet. Ne istersen alabilirsin.
Tamam. Gelinlik olur.
Hadi git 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 git. Balo. Evet bak mesela buradan.
Ben gelin tasayım.
Tamam, istediğini seçebilirsin yani. Ben sana karışmıyorum. Bak onun üstü burada Fatma. Bak arkanda, arkanda, arkanı dön, arkanı dön. Ha, bak orada.
Çimcikler. Ama gül çiçeği.
Onu düzelteceğiz, merak etme. Hadi Fatma git git git.
Tamam.
Burada oyalanma, koş koş koş. Ben şimdi sana göstereceğim. Bekle bakayım, bakalım bakalım, bak bak bak. Şuraya git. Şuraya şuraya. Dil çıkarmasın, buraya git. Hı, oraya. Hı.
Ne alacak?
Bak bu yanda. Bak burada istediğin. Tamam.
Saç var mı?
Var. Bekle bekle bekle. Burada mı saç? Evet bu saç.
Tamam. Onun saçı nedir? Ha?
Bu.
Bu.
Hayır. Bak bu. Ha bu. Fatma koş, ten rengini yap. Yapayım mı?
Hı hı.
Ten rengin kaldı çünkü. Allah. Zaten ten rengi de kendi seç. Bekle Fatma, seçelim buradan. Fatma böyle mi istiyorsun?
Evet.
Tamam. Nasıl duracaksın? Böyle mi?
Evet.
Tamamdır. Al.
Evet böyle.
Hayır, kara çocuk yapma sakın. Fatma şimdi ortaya geç o zaman.
Ne?
Ortaya geç.
Hayır, bir şeyler daha. Yok, burası değil.
Fatma oyun başlıyor. Fatma elbiseni mi değiştireceksin?
Yok. Hı.
Arkadaşlar 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
Ya dur, baştan almadım.
<laughs> Bitti. Şimdi seni puanlayacaklar.
Hı.
Hiç puan verme, puan verme, puan verme, sen kazan, tamam mı? Ben hiç vermiyorum.
Ama vurmam.
Ne? Güzel mi yapmış? Ay ne yapıyorsun? Az daha 5 veriyordu kız çocuğa. Aa sen de böyle dans et. Sevimli. Ha.
Bir daha oyuna gireceğim.
Tamam zaten sırayla gidiyoruz. Ha.
Tamam, mahvettik.
Ay.
İğrenç, gerçekten çok kötü.
Evet.
Ben baloya böyle gitmezdim.
Ben de. Arkadaşlar böyle
Bence bu korkunç olmuş arkadaşlar.
korkulmazsak bizi beğenmezler.
Hı hı.
Oo, evet.
Güzel olmuş. Ama biz ona puan vermeyeceğiz. Çünkü bizden aynı yapmış. Hı.
Kalp
Bir şey olmaz. Hadi bakalım.
bizimle evlenecekler.
Kim kazandı?
Bakacağız.
Bakacağız. Bakacağız. İnşallah biz kazanmışızdır. Biz kazandık. Çak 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 çak. Wow.
Bırak başta yapma.
Wow. Wow.
Yapamam bu.
Bu neymiş be? Aa.
Yapma.
Tamam kız. Ay, hayır hayır, almak istemiyoruz o çirkin kıyafetleri.
Hayır.
Evet, şimdi sana para verdi. Evet.
Bir tane daha ona gireceğim.
Evet, şimdi baştan giriyoruz.
Nasıl?
Ne nasıl?
Ama almak istedim.
Neyi almak istedin?
O şeyi.
Alamayasın. Öyle. Arkadaşlar biz girip geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi girdi.
Evet.
Bundan sonra da ben iki kere yapacağım Fatma.
Tamam.
Tek bir renk. Hangi rengi seçersin Fatma?
Tamam. Dur, ilk önce başlık. Hangi güzel? Bu.
Tamam. Sarı mı istiyorsun?
Evet.
Tamam, sarı yapacağız o zaman hepsini. Ay, dilim dönmedi.
Bize ne alsam?
Şimdi sarı olarak bu yüz var. Bak git oradan. Al o yüzü. Şimdi başka ne alabilirsin? Ha, buradan saç. Şimdi bu istediğin...
Hayır, ben bu sefer.
Tamam, o saç. Al o saçı, tıkla. Git bak, sarı yap onu, sarı. Tamam, o da sarı. Bak şurada Fatma, hayır hayır. Bak buraya. Hı hı. Oradan da kıyafetin sarı ama olacak. Bak orada orada orada. Bak orada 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 orada.
Bu.
Ha, bu, aha.
O erkek.
Hayır bu.
Hayır,
Ama tek bir renk dedi sana.
ben bunu.
Ama olmaz öyle Fatma, tek bir renk dedi.
Tamam. Bu olur mu?
Olmaz.
Sarı yapacağım. Bak bu renk. Fatma çok kaybettim.
Sarı.
Fatma bitiyor. Fatma tamam. Fatma tamam. Fatma tamam. Allah. Şunu sen. Ama en güzeli bu. Bunu verirlerse. Aa, bunu mu alacaksın?
Hı hı.
Tamam al. Hadi koş koş.
Tamam. Sen koy.
Tamam ben koşturuyorum.
Sarı al.
Tam sarı arkadaşlar bitiyor sıra, ondan ben koşturtuyorum. Bu.
Evet.
Tamam, bu da sarı çünkü. Allah, zaman bitiyor. Tamam her şeyi yaptık. Bir tek ten rengi kaldı yani. Tamam. Okey. Bu.
İstemiyorum.
Tamam o zaman. Düz dur. Tamam. Okey. Fatma şimdi ortaya geç. Başlıyor. Tadang. <laughs>
Bakalım kim kazanacak.
Evet.
Çok güzellik değil.
Aa, kötü olmuş. Hayır bu sen değilsin.
Güzel.
Hayır.
Evet.
Sen değilsin. Iy! Bu ne be?
Ay.
Arkadaşlar bu ne?
Kilo olan.
Hayır bu ne? Nasıl yapmış?
Evet ya.
Anlam veremiyorum şu anda ama neyse.
Ben beğenmedim bunu. Güzel mi?
Çünkü saçları tam şey değil, kırmızı doğru değil.
Evet.
Hem bak senin saçını almış. Sen geliyorsun.
Hu hu. Herkese merhabalar. Bayanlar, bayan kızı geldi.
<laughs> Bu ne? Bu geldi.
Ya. Hayır, aynısını yaptı.
Allah Allah.
Hayır Allah, hep de aynı yaptı galiba.
<laughs> Herhalde. Ha kim kazandı? Ya lütfen biz kazanalım.
Bakacağız. Evet. Kazanırsak çok paramız olur. Yes!
Ya bir puan vermişler. Biz kazanmadık.
Ya onların ikisi kazandı.
<laughs> Sıra bende.
Ama bir daha.
Tamam hadi bir daha. Şimdi ben senin için bir dakika arkadaşlar.
Ve
Evet arkadaşlar şimdi sıra bende değil mi Fatma? Evet arkadaşlar.
Bebek.
<laughs>
Domates.
Komik değil. <laughs> Sıkıcı seni.
Bebek çok iğrenç arkadaşlar.
Ha, merhaba. Hayır, bir kere şimdi çok güzel yapacağım, görürsün.
Çok güzel bir çirkin üstleri aldı.
Ya en kötüsü bana çıktı.
Ha.
Ormanda yürüyüş bununla giderdim. Saçımın rengi şöyle mi olsa, şöyle mi olsa? Ay, yeşil yok mu? Yok.
Seni babama söyle.
Evet arkadaşlar şimdi of ya.
Biraz da elimden.
<gasps> Fatma çok güzel.
Ne çok güzel.
Oha bak.
Al ne yapayım?
Arkadaşlar şu an Fatma sinirli çünkü ben aldım. Sıra bende.
Ezik şeyleri alıyor.
<laughs> Arkadaşlar Fatma sinir krizinden. Evet arkadaşlar şimdi neredeyim? Ne taksam ne taksam ormanda yürüyüş. Şunu takardım yani. Şey duymayayım diye. Evet, ormanda bir yürüyüş yapacağım. Pek alakalı olmadı ama. Yeşil bir şeyler. Şununla ormana gider miydim? Ben giderdim. Alakasız yapayım ben. Aynen alakasız. Allah, çıkamadım. Ben daha ten rengimi seçemedim. No no no, bu benim şanssızlığım olamaz. Bu benim şanssızlığım olamaz. Hayır, 18 saniye kalmış. 18 saniye. 18 saniye. Hayır arkadaşlar süre bitiyor arkadaşlar. Lütfen abone olun, like atın lütfen. Böyle ten rengiyle kalamam. Hayır hayır hayır, çok az kaldı. 5, 4, 3, 2, 1. Oh. Oh. Ayakkabı. Allah Allah. Ay, ay. Ya bu ne ya? Böyle ormanda <laughs> yürüyüşe gitmezdim bu arada. Benimki daha iyiydi. Ya şurada ne yazıyor? Allah, facecam açtım. Evet, şurada şey yazıyordu, bir dakika. Bu ne? Bu etek ne? Ormanda yürüyüş diyoruz biz. Siz bunu ormanda mı yürüyüş diyorsunuz? Facecam aça aça. Evet arkadaşlar, facecam aça aça bir oldum. Bir dakika. Heh. Kapattım. Evet.
Çok güzel.
Bu böyle ormanda yürüyüşe mi gidilir?
Elif çok güzel.
Ben geçtim bu arada. Ben ilk geldim.
Yani pek de şey değil. Ormanda bakın. Burada ormanda yürüyüş yazıyor bakın. Orada ormanda yürüyüş yazıyor. Yani bu pek ormanda yürüyüşe benzememiş. Tabi biz alakasız alakasız yaptık. <clears throat> Evet arkadaşlar. Aa, kim kazandı Fatma, bakıyoruz. Dın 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 dın. Ben kazandım. Çak çak çak. Çak.
Ne?
<laughs>
Hadi ver babamı.
Evet arkadaşlar.
Mustafa Kemal'i ara.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, değil mi Fatma?
Evet. Hadi.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun.
Dur bir, dur dur bir.
Ne oldu? Hayır, bir dakika. Arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu... Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ezik.
Görüşürüz arkadaşlar, değil mi Fatma? Arkadaşlar Fatma çaktırmayın ama çok kıskandı.
Hadi ver.
Ben kazandım diye 9 puanla. Neyse hadi bay bay.